Ay çok acıktım he. Denizler gelse de başlasak.
Defne. Yeşim. Kızım sen de tıkınmayı bırak gel buraya.
Hı hı.
Bu adamın arkasından karıştırdığınız haltları ne zaman söyleyeceksiniz?
O halt değil Çınar'cığım. O benim annem.
Yalın içeride duyacak şimdi. Ya bugün onun doğum günü. Mümkünse bu konuyu daha sonra konuşabilir miyiz lütfen?
Defne. Kızım sen ne diyorsun? Adama yalan söylüyoruz, yalan. Ben adamın yüzüne bile bakamıyorum. Siz nasıl burada rahat rahat oturuyorsunuz?
Ay aşkım ben ona söyleyeceğim. Annem zaten düğünümüze gelecek. Ben düğünden önce ona böyle alıştıra alıştıra söyleyeceğim.
Yeşim, gerçekten şu an bencilliğine inanamıyorum. Ay delireceğim. Vallahi delireceğim.
Ne?
Sen iyi misin?
Hı hı. Niye sordun ki?
Hiç. Keyifsizsin de.
Bana hediye aldın mı?
Sorulur mu? Tabii ki aldım.
Hadi şimdi ver.
O niye?
Hediye bahanesiyle yalnız kalacağız. Ben de öpeceğim.
Ya Yalın ya.
Salonda mı hediyen?
Ay. Aa, ya şunları...
Selam millet.
Selam. Hoş geldiniz.
Çınar'ım ne haber?
İyiyim Denizciğim, sen nasılsın?
Sağ ol ben. <laughs> Ne iyiyim sağ ol.
Ha, kibar çocuk.
Çınar abi.
Ne yapıyorsun abi?
İyi, sen nasılsın?
Hoş geldiniz. Oturun, Defne bana hediyesini verecek, bize müsaade.
Ay, Yalın bir... Ay. Ay.
Burada ver.
Hediye içinde, öpücük içinde azıcık bekleyemedin mi Yalın Aras?
Belki fırsatım olmaz diye düşündüm Defne Barutçu.
Niye fırsatın olmayacakmış ki?
Yalın.
Hadi. Hadi bakalım doğum günümü kutlayalım.
Pasta nerede? Bence...
Otur. Geliyor.
Nasıl geliyor da pasta yürüyor mu?
Bugün kandırmaca yok. Oyun yok. Yalan yok.
Yalın.
O da yok.
Anne. Sen niye geldin ki?
Ağabeyin istedi. Başka türlü senin düğününe gelmeme izin vermeyecekti.
Allah kahretsin ya. Her şeyi biliyormuş.
Yeşim sen ne yaptın?
Annemi buldum.
Deniz.
Sen uzak dur.
Deniz!
Yalın dur. Yalın. Yalın dur ne olursa. Ne olur. Ne olur bir dinle. Bir kere dinle.
Dinleyeyim. Bir kere dinleyeyim. Defne, ben seni hep dinledim. Sordum, dinledim. Ama sen ne yaptın? Bana yalan söyledin. Gözümün içine baka baka yalan söyledin.
Tamam söyledim. Ama niye?
Defne sakın. Sakın o cümleyi tamamlama. Bir kere saygı göster. Bir kere. Bir kere yırtmaya çalışma. Bir kere gerçeği söyle ya da sus.
Seni kaybetseydim ölürdüm. Gerçeği söyle dedim. Gerçek bu. Seni kaybedeceğim diye ödüm patladı. Ben de yalan söyledim. Çünkü sen bana annemi bulursan beni kaybedersin dedin. Allah kahretsin, anneni çoktan bulmuştum. Ama söyleyemezdim. Sana o kadar aşığım ki seni kaybetseydim ölürdüm. Şimdi anladın mı?
Ha, aşık olmak sana bu hakkı veriyor yani. Benim yerime karar verebiliyorsun. Annemi bulabiliyorsun. Sonra da bulmadım diye yalan söyleyebiliyorsun. Oh ne güzel dünya. Niye? Çünkü aşıksın. Çünkü beni kaybedersen ölürsün. Yemişim lan ben böyle aşkı. Senin aşktan anladığın buysa ben o aşkın ta o aşkın ta.
Allah Allah! Senin aşktan anladığın neymiş Yalın Aras?
Benim aşktan anladığım ne biliyor musun Defne Barutçu? Birine seni öldürme gücü vermek. Ama öldürmeyeceğine inanmak. Ben sana beni öldürme gücü verdim. Ve öldürmeyeceğine inandım. Sana en zayıf yanımı gösterdim. Çocukluğumu anlattım. Taşlarımı dağıtmana izin verdim. Peki sen ne yaptın? Ölebilecek kadar aşık Defne ne yaptı? Bana öldürme gücü bile vermedi. Gücü elinde tuttu. Bana yalan söyledi. Yalan söyledi. Sana inanan adama yalan söyledin. Bana o kadar aşıkmış ki beni kaybederse ölürmüş. Sen ölmemek için beni sırtımdan vurdun.
Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider. Bir hatıradır şimdi dalgın uyuyan şehir. Sorarken o günlerde çocuklar ve askerler, yüzün bir kır çiçeği gibi usulca söner. Uyku ve unutkanlık gittikçe derinleşir. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider. Bu aşk burada biter ve ben çekip giderim. Yüreğimde bir çocuk, cebimde bir revolver. Bu aşk burada biter, iyi günler sevgilim. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider.
Üzülme ne olur. O çocukken de böyleydi. Kızıp gider sonra...
Bana onu tanıyormuş gibi davranma.
Bak, gitmediğim için bana kızgınsın biliyorum. Ama tam giderken Yalın geldi ve ben...
Bir dakika, bir dakika. Anne sen gidiyor muydun? Niye ya?
Çünkü ben gitmesini söyledim Yeşim.
Sen mi söyledin? Pardon ama sen benim anneme nasıl git dersin Defne?
Ya bırak Allah aşkına Yeşim. Zaten düğünden sonra gidecekti.
Nereden biliyorsun? Ha? Nereden biliyorsun? Belki her şey düzelecekti. Belki abim annemi affedecekti. Ay nereden biliyorsun?
Tabii ya. Tabii. Ne demezsin.
Bakın ben gerçekten böyle olmasını istemedim.
Sen bir sus ya. Sen bir sus.
Deniz! Sen benim anneme sus diyemezsin. Defne sana da inanmıyorum.
Sen zaten bana inanma Yeşim. Sen sizi bırakıp gider annene inan.
Yeter daha yeter! Susun artık! Lan. Lan bir madam için adam sattınız lan. Siz de aranızda neyin tartışmasını yapıyorsunuz? Hop adam gitti adam!
Çınar haklı.
Sen bir sus madam.
Defne?
Günaydın Kalas'cığım.
Defne, burada ne yapıyorsun?
Hep sen mi benimle uyumaya geleceksin? Bu sefer de ben seninle uyumaya geleyim dedim. Hı?
Defne, biz ayrıldık.
Yalın, biz ayrılmadık. Şu hale bak ya. Adam abi değil canavar. İnsan da bize de insaf olur. Yüzünü ne hale getirmiş insan müsveddesi. Hayır bunu bir de biz ayrıyken yapıyor. Ayrılmasak ne yapacaktı acaba?
Defne,
Ne?
biz ayrılmadık.
Yalın, abim kafana çok mu vurdu? Yoksa hafızanı mı kaybettin ha?
Sen benim yöntemimi bana mı satıyorsun?
Evet. Sen yaptın, ben niye yapmayayım?
O yöntem bu durumda işlemez yalnız.
Niye işlemezmiş?
Çünkü uzun zamandır kabul etmek istemediğim bir şey anladım.
Neyi anladın?
Özetle senin uslanmaz bir yalancı olduğunu anladım.
Hayır Yalın, öyle değil. Bak o kadar basit değil. Bir dinlesen.
Neyi dinleyeceğim ya? Nesi basit değil? Gayet basit. Sıfır saygı, 1 milyon yalan. Benim böyle biriyle işim olmaz. Bu biz ayrılmadık numaraları falan da işlemez. Biz ayrıldık. Bu iş bitti. Ben sana bunu daha nasıl anlatayım?
Eski sevgilinle mi geldin?
Aynen.
Hı. Nerede peki bu eski sevgili?
Aslı, gel buraya. Aslı orada olduğunu biliyorum. Çık ortaya.
Aha! Bu mu Yani numaran? Ha? Yani olmayan eski sevgiliyle beni kıskandırıp buradan gitmemi sağlamak mı? Bu mu?
Al işte orada. Aslı dur.
Vallahi Kalas'cığım ben Aslı'yı da astarını da göremiyorum.
Ben şimdi göstereceğim sana Aslı'yı da Aslı'yı. Yürü. Aslı.
Salak. Yemin ederim gerizekalı bu çocuk.
Aslı.
Aslı neredesin?
Nerede lan bu kız?
Aslı.
Lan demin buradaydı.
Aa, Aslı gitmiş. Bu işin aslı astarı yok Kalas'cığım, üzgünüm.
Aslı.
Aslı.
Aslı. Aslı neredesin? Lan oğlum ne yapıyorsun orada?
Ya saklanıyorum.
Manyak mısın oğlum? Niye saklanıyorsun?
Ya Defne beni görebilir.
Zaten seni göstermeye çalışıyorum ya.
Ya insan neden sevgilisini eski sevgilisini göstermeye çalışsın ya? Oğlum manyak mısın sen, mal mısın? Olayın ne senin ya?
Bir olayım yok. Defne sabaha kadar ona kahrolduğumu sanıyor.
E beni saymazsak öyle değil mi canım? Sabaha kadar odada oturup uzay mekiği legosu yapmadın mı sen?
Tamam yaptım da... Sen nereden biliyorsun benim Lego yaptığımı?
Ya tamam. Anahtar deliğinden bakmış olabilirim. Ya ne yapayım? Ben meraklı bir kızım. Sabaha kadar çatlardım odada. Zaten bundan sonra olayım sizsiniz benim. Hatice'ymiş, Ercan'mış. Yani hepsi boş. Ben bundan sonra sizi izleyeceğim.
Ha ha. Defne seni görünce ne olacak onu da izle o zaman. Yürü gidiyoruz.
Ya Defne beni görecek de ne olacak?
Defne seni görecek ve kızıp gidecek. Ben de daha fazla Defne'ye maruz kalmayacağım, tamam? Kafayı değmeyeceğim. Hadi yürü.
Yalın. Maruz kal ya. Aşıksınız işte. Ya onu bu kadar püskürtmeye çalışacağına tut kolundan affediver. Ne olacak ki?
Olmaz. Affedemem. Yürü.
Ben meraklı olduğum kadar da korkak bir kızım ya. Bırak beni.
Ay bir de bana yalancı diyor. Canım sormazlar mı adama bana yalancı derken Aslı diye aslarsız astarsız bir eski sevgili uydurmak yalan olmuyor mu diye? Ay bir de aramaya çıktı şu anda, inanabiliyor musun? Aa, acaba bu bana kızıp Aslı diye sevgili uydurmuş olmasın? Bak ismi de çok manidar ha. Aslı. Aslı. Aslı yani işin aslı.
Tamam bırak bırak. Bayma hayvanı artık. Al sana hayali sevgili Aslı.
Aslı bacım nasılsın? Bir ara seni bizim Adem'le tanıştırsak mı?
Lan. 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 Yine nereye gitti bu kız ya? Yok vallahi ben kafayı yiyeceğim ya. Hakikaten kafayı yiyeceğim.
Yani yüzüne vurmak gibi olmasın ama yemişsin zaten.
Tamam. Yedim kafayı. Evet yedim kafayı. Yani seni delirtip buradan göndermek için etrafta hayali sevgili Aslı'yı arıyorum ben. Evet. Yedim kafayı. Yani seni affetmemek için ne yapacağımı şaşırdım.
Yalın,
Yapma Defne.
sana sarılmam lazım ne olur.
Ben istemiyor muyum sanıyorsun? Sana sarılmak için geberiyorum burada.
Sarıl o zaman. Beni affettiğini söyle ve sarıl.
O zaman yalan söylemiş olurum. Çünkü affetmedim.
Ben beklerim.
Bekleme.
Tamam. Ben de kendi kendime beklerim. Affetmezsen de hayatımın dersini almış olurum, fena mı?
Uzak dur benden. Tamam mı Laz kızı?
Tamam plasa kalasın. İşten de ayrılırım.
Yok, yok ya. O kadar da değil. O kadarını idare ederiz. Koskocaman şirket. Ayrılma. Ayrılma.
Peki. Hoşça kal.
Aslı!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.